Oo.
Ay!
Oradan suyu alayım yıkayayım. Yıkarken bana bak, bana bakma kızım, sana bakma. Sus, ay kafan kız. Ay kız kafanı. Öksüz kızım, garip yavrum. Suyun sıcak mı kız?
Evet.
Sus, yine çıkıyor sıcak. Öksüz kızım, garip yavrum. Suyun soğuk mu kız? Suyun soğuk mu? Sus, yine çıkıyor sıcak. Bir de sırtına sabun çalıvereyim ben kızımın. Ha, çok güzel. Dur kız. Dur kız. Yine çıkmıyor sıcak kız.
Allah çektim.
Buradan da bir naşpası oluyor. Allık bulluk çıksın gitsin bundalık kardeşim. Neye giderse gitsin. Nur gibi kız oldu. Kalk kızım sen kalk.
Aa.
Kalktan kalkarken bunun işin görünmesin diye sarılalım hadi yavrum. <laughs> Foto çekersiniz yavrum.
Çok iyi. Bu da banyosu.
Bu da banyosu yavrum. Ama banyo işin bitiyor. Kapatıyorsun. Suyu göstereceğim yavrum ben sana.
Onu merak ediyorum teyzem ya. Hep gördük evlerde.
Ama göstereceğim yavrum, canım benim.
Tamam.
Canım yavrum göstereceğim.
Hadi bakalım.
Yavrum benim kapatıyorum. Bak bu şakı da burada var. Yatağı, yorganı, üstünü başını koy. Hani dolabı korsun ya.
Evet.
Dolap gün yereğini yapabiliyor. Ama akşam bir ihtiyacın aile gider yerine abdestini burada yapabiliyor yavrum. Her yerde ocak, her odalarda bunlar var.
Vay.
Aile bir odada olduğu zaman ihtiyacı burada kalsın diye. Anladın mı yavrum benim? Çünkü herkesin odasında var yavrum bunlar. Bizde Safranbolu olarak, bu Yörük halkı olarak her evde iki tane çocuk vardır.
Vay be.
İkisi karar, üçü cingene yanar. Arkadan bir büyük bir daha yapma deyince arkadan yani çocuklar daha gelin falan çocuk yapmaz. Çünkü ne de anadan babadan çok mal, mal varlığı içinde kalsın, ona buna mal kalmasın diye. Deli kız evde kalmaz, dölüklü taş yerde kalmaz. 40 yaşına gitsen bir kocaya bulursun. Nazar ve uğra karşı bereket anlamını getirsin diye.
O mu?
Evet kız.
Teyze var mı ondan?
Var mı?
Bu mu?
Yok kız.
Yok mu?
Size yok mu? Biz bekeriz.
Bu mu?
Bir dokunsak.
Bekirsin. Elini dokun da sana bir koca bulsun diye yavrum.
Bu mu?
Sürtsek böyle bir şey yapsak
Bir şey
Dokunsak faydası
O ne işe yarar
teyze.
sürtüle yavrum.
unuttum. Ne işe yarar bu?
Elini sür kız.
İyi dinle.
Ne işe yarar?
Nazar ve uğra karşı.
Nazar ve uğra karşı. Sağlıklı inşallah.
Hepimizi sağlık huzuruna geçirsin. Canım yavrum, kameracı gel kızım.
Hadi bakalım. Abo, ay burada da bir şeyler var.
Ha bak canım benim.
Ana!
Sen suyu merak ettin.
Bize
Yavrum bak su buradan geliyor.
Oradan geliyor.
Kızım şimdi dedin ya ama tuvaletin suyu nereden, banyo suyu nereden geliyor? Yavrum banyonun suyu geliyor. Oradan gelen su buraya böyle yıkıyor. Buradan aşağı gidiyor. Şimşir takınyaları giyiyorsun. Tabii abdest yapıyorsun değil mi? Bir erkekten, bir hanımdan abdest suyu sıçramasın. Bak görüyor musun bunu yapmış ki kapıya fazla gelmesin diye. Ama neden yavrum benim?
Vay anasını ya.
Tek tahta, tek ağaç olduğu zaman o suyu vurunca şu kapının altı sudan çürümesin diye kızım benim. Bak.
Hakikaten.
Uzunluğu, hayır, tek tek tahta yani. Ama zengin dediğim gibi bundan belli yavrum benim.
Anladın mı yani? Bunlar da şimşir kızım benim. Hani kelbaşı şimşir tarak diyorlar ya. Bunlar da şimşir, bunlar böyle yani. Canım benim bak şimşir bunlar. Gün yani. Iprık, içine suyu koyuyorsun, el ve yüz yıkıyorsun. O su gitmez. Oradan giden su kurşun buraya gider. Gördün. Iprığı alırsın. Mesela bacağın ağrıyor. O çıkamıyorsun yukarı. Iprığı aldığı zaman ayak topunu koymak için, ayağın kirlendi, ayağını sürtülemek için o topuk suyu içine gitsin.
Aa, şaka gibi.
Kaldırınca aşağıya su gelmesin. Topuk için, abdest için ayağın kirlendi o zaman taşa sürtülüp o suyun kirini yani gitsin diye yavrum.
Ay görüyor musun?
O amacına göre yapmışlar yavrum benim.
Gerçekten oldu geri. Akıllıymış.
Şöyle bir kere bak 10 senelik tahta dedim gördüm. Ama şöyle bir kere baktığı zaman o zamanın 200 senelik tahta.
Oo.
Şimdiki nasıl ne kadar çürük olduğunu öğrenelim. O yıllar boyunca büyüklerimizin ne kadar güçlü olduğunu tahtasını öğrenelim yavrum benim. O kelime dedim yani. Anladın mı yavrum benim? Hadi odunun iyisi, meşenin iyisi, karının iyisi falan olduğunu bu kelimelere bunlardan öğrenelim. Biz hormonlu yediğimiz için ne kadar böyle çürük olduğumuzu öğrenelim. Ama evveli insanlarımız ne kadar güçlü olduğunu şu kadarcık olsun tahtadan kopya çekelim yavrum benim. Şimdiki yani hep bilemedik yağlar, bilemedik başka şeyler yiyoruz. Evveli sütü, yoğurdu ve tereyağı hep kendi doğal yaptıkları için yemişler. Sağlıklı yemişler. Ama biz gibi insanlar da böyle.
Yavrum benim.
Her buradan çıktığı zaman kazlanma koyma yeri arkandan mesela yaşlı anne geliyor. Takılıp da bir yere düşmesin diye. Yine geldik yavrum yine. Bak hiçbir kapı açılmıyor.
Evet.
Açılmadığı yerden dışarıdaki insanı yine görmüyorsun yavrum ama.
Görmüyor.
Çünkü her ağacın arkasında koruması var yavrum.
Aynen.
Gel yavrum sen. Güzel kızım benim.
Vay.
Hı. Anlattığım kelime de şu yavrum benim. Bu kapı, şu kapının arkası dedim.
Evet.
Yataklarını seriyorsun, kafan kıblaya gelsin, başın altındaki yastık düşmesin. Kayınla kaynata gezdiği zaman içerideki hiç kimlerin olduğunu bilmesin yavrum. Ama o kadarcık yer burayı tutsun diye. Evveli demir karyola var, şimdi de bazıları var, başı tutuyor. Ama demir karyola gibi tahtalar başını tutsun diye kızım benim. Ama bunlar tutabiliyor yavrum benim. İyi gün burası kızım benim. Babaannenin elbisesi, çekme yavrum benim. Babaannenin elbisesi kızım benim.
Ay.
Önü kısa, arkası uzun. Giderken önüme basıp düşmesin diye. Eğildiği zaman da götüm gözükmesin diye. Eğiliyorsun ya. Hani şu bacakla şunun arası gözükmesin diye kızım benim.
Ay teyzem ya.
Yavrum benim. Yine de bak. Yine de yatak yorgan kalkma yeri. Yine yer yatağı serdiği zaman altı banyo yeri kızım. Dedim ya odada da var. Yine bunlar var yavrum benim. Çektim yavrum benim.
Evet.
Ayşem benim.
Çektim.
Taşlardan baca başı kazlamba koyma yeri. Kazlambalar çift dili canım benim. Yataklar bırakıp çoluk çocuk bırakıncaya kadar yansın diye. Herkes yattıktan kere oradan efendim bağırıyor. Hanım üfle de gel, üfle de gel. Üfleyi hemen yanıma gel diyor. Bunu koyuyor. Çocuklar var, gece uyanıyor ağlıyor. Küçücük bir lamba yakıyor. Oğlum Mehmet yanındaki karıyı idare et. İdare etmeyi adamlar bilsin diye. Tam manayı öğrendim bugün.
Evet.
Öyle değil mi yavrum benim?
Vallahi. Bak yine çok güzel sandıklar var.
Evet yavrum. Hep babaannenin sandıkları güzel kızım benim.
Senin babaannen değil mi?
Osman'ım. Evet yavrum. Bu evimizin babaanneleri.